Yine hüzün sardı yüreğimi, nasıl dağılır bilmiyorum. Bazen geceleri uyanıyorum, uykumdan nefes alamıyorum. Düşündükçe kahroluyorum. İlk kez haklı olduğum için pişman oldum. İçimde haklı olmanın yükü kaldı. İnsan gidenin yokluğuna değil, bıraktığı acıya alışıyor. Yine de sorsalar suç benimdi derim. Çünkü ben o yolu yalın ayak koştum. Ama yine de bekledim. Dönmese gelmediğini bilirim.